Çay yetiştirmek için mesela bir kimse ilk defa çay bahçesi hani yapıyorsa onun fidanlarını diker, o büyür. Onu, evet. o, o, onu masraf olarak saymıyoruz biz. O fidanın, fidanın dikilmesi veya tarlaya tohumun ekilmesi, onu masraf olarak saymıyoruz. Ama işte çay fidanlarının gübresinin atılması veya işte e, örneğin yani bir başka tarla için söyleyeyim, sulama yaptı, ilaç attı ve benzeri. Bakın gübre bir masraftır, ilaç bir masraftır. Masrafın ne kadar olduğu çok önemli değil. Dolayısıyla Nurettin Bey ve Nurettin Bey gibi çayına gübre atanlar, çayına işte ilaç atanlar, yani çay bitkisine ilaç atanlar masraf yapmıştır. Dolayısıyla vermeleri gereken öşür yüzde beş, yani yirmide bir. yirmide bir öşür verecekler. Peki e, üçte ikisini o çayı toplayana, üçte biri de kendilerine, bahçe sahibine kalıyor. Bu durum aslında bir yarıcılık usulüdür. Rize'de olan kardeşlerimizle irtibata geçtiğimizde bunun mesela benim tarlamı bırak hocam sen ek, yarısı senin yarısı benim veya üçte biri benim üçte ikisi senin deriz. Burada da aslında benzer bir durum var. Üçte ikisi o çayı toplayanın, üçte biri de bahçe sahibinindir. Öşrü Nurettin Bey üçte bir bahçe sahibi olarak kendi yüzde beşini verecek. yüz kilo çayı çıktıysa beş kilo çayı Nurettin Bey verecek. Üçte iki diğer ortak iki yüz kilo aldı. O da yüzde beşten on kilo da o çayın öşürünü verecek. Muhtemelen sorunun cevabı net oldu diye düşünüyorum.
O da yüzde beş mi vermesi gerekiyor hocam?
Aynı şekilde.
Ama o sulamadı, şey yapmadı.
Çünkü o, o tarlanın masrafı odur. Yani o tarlanın o ürünün yetiş... Yani şöyle bir ayrım yapmıyoruz. Bu tarlanın masrafını Nurettin Bey yaptı. O yüzde beş verecek. E, bu tarlanın e, masrafını işte diğer üçte iki alan hiç masraf yapmadı. O yüzde on verecek diyeceğimiz bir şey değil. Bir, bir tarlaya masraf yapılmıştır ya da yapılmamıştır. Ha şunu diyebilir Nurettin Bey. Bak ben bu tarlaya işte on bin liralık gübre attım. Bunun beş bin lirası senin. Daha doğrusu beş bin lirasını sen vereceksin. Bunu diyebilir en baştan. Aralarında böyle konuşabilirler. Ya da zaten en baştan böyle belirliyorlar. Yani Nurettin Bey hesabını yapar veya buna benzer kardeşlerimiz. Ben masraflarımı hani üçte bir alırsam bana yetiyor, kurtarıyor. E, diğer tarafta ona göre, o, o da toplama masrafı vesaire onu hesaba katıyor. Dolayısıyla hem toplayan yüzde beş verir, hem bahçe sahibi yüzde beş verir.
Teşekkür ediyoruz hocam.